Hocam zil çaldı. Zil çaldı.
Çıkabilirsiniz çocuklar.
Koşun koşun koşun. Mia hadi gel gidelim. Al çantanı.
Aa, bana mı seslendin?
Evet. Şey, masa altında kitaplarını unutmuşsun ama haberin olsun diye.
Aa şey, bir bakayım.
Neyse Güneş hadi gel.
Ha, evet, doğru.
Al çantanı.
Geliyorum.
Pembiş, hala otobüs mü bekliyorsunuz?
Evet, biz otobüs bekliyoruz.
Hmm, biz de Güneş'le beraber yürüyerek gideceğiz okul. Ay eve pardon. Hadi gidelim Güneş. Hadi gidelim.
Evet ya. Merhaba kızlar.
Ee, merhaba.
Aa, merhaba. İçecek ister misiniz?
Ee,
Paralı mı? Yok, bedava. Aa, alsak mı ya?
hmm,
Baksana Starbucks.
bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ya. Sen bir gelsene Güneş. Yabancı birinden bir şey almamalıyız bence ama bu içecek güzel görünüyor. Bence alalım.
Bence de baksana bir Starbucks gibi yani.
Evet. Hadi alalım. Ne alalım.
Teşekkürler. Şimdi gel.
Ay biraz midem bulandı benim.
Benim de içine bir şey mi kattım?
Üf. <laughs> Galiba sonumun böyle gelmesini istemiyorum. Daha çok gencim.
Neyse eve gidelim.
Ay, tamam. Görüşürüz beyefendi.
Hı?
Ay çok midem bulanıyor. Güneş, senin miden bulanıyor mu?
Evet, biraz otursak mı?
Olur. Bank falan da yok ama.
Ya da bekleyelim.
Tamam. Ay çok fenayım ya. Öf. Şu kenarda yatıp kestirsem mi? Ben biraz yatacağım.
Ay,
Neyse yatalım biraz.
ben de.
Böyle dışarıda yatmak güvenli değil aslında ama kestirmeye çok ihtiyacım var.
Benim de.
Hadi yatalım.
Ay. Her şey istediğim gibi gidiyor.
Çok az kalmış ya. Koyayım şöyle bakacağım. Dur dur. Heh. Heh. Uy. Aa. Çıkarayım. Ay. Uf, çantası kaldı ya. Heh. Götüreyim şimdi bunu. Ay. Sonunda. Ne kadar da ağırlarmış. Hiç de göstermiyorlar. Koyayım şöyle. Yakında uyanırlar. Onlara bir tane daha iğne yapmam lazım. Uyumaya gideyim. Ay çok iyiydi ya. Çok iyi uyudum. Şimdi bunları çek yata koymam lazım. Ay. Ay. Ay bir sığmadılar ya. Ay neredeyiz biz?
Neredeyiz biz? Güneş biliyor musun?
Hayır ama annemi arayacağım.
Telefonuna baksana çantadan.
Ay çekmiyor ya.
Ne yapacağız? Olamaz.
Biz neredeyiz bir kere ya?
Kaçırıldık. Kaçırıldık. Fark etmedin mi?
Hayır.
Ya üf, ne yapacağız? Hayır, çok korktum şu an. Ee, ne yapalım? Kaçmaya çalışalım tabii ki de. Şurada bir kapı var bak.
Kilitli değil mi?
Kilitli, kilitli olmuyor. Kilitli. Hayır ya.
Ayak sesleri geliyor.
Hemen uyuma taklidi yap. Hemen uyuma taklidi yap.
Şunu çantama koyayım.
Uyuyormuş gibi. Ya bırak sen uyu.
Neyse ki uyanmamışlar. Ben ne yapacaktım? Heh şuradan.
Pışt, Güneş. Ne yapacağız?
Susana ya.
Tamam.
Şuradan bakayım.